Lena yüzünü dikkatlice örtmeye çalıştı ama asi ipek eşarp yanağından kayarak yanağına doğru düştü ve siyah bir morluk ortaya çıktı. Neyse ki gözlüklerle gizlenmesi mümkün olmadı. Morluk neredeyse elmacık kemiğinin üzerindeydi. En büyük güneş gözlükleri bile bunu tam olarak gizleyemiyor. Sürekli atkısını düzeltiyor ve yüzünü çeviriyordu ama süslemelerini hemen fark eden meslektaşları ona sempatik bakışlar atıyordu. Sadece Veronica, güçlü, geniş omuzlu, erkekleri kıskandıracak yapıda bir kadındı ve ona dikkatle bakıp, "Yine mi vahşi bir şey yaptın?" diye sordu. Meslektaşının doğrudan tavrına alışmış olan Lena, mayalanmış hamuru yağlanmış kalıplara döktü ve başını sallayarak iç çekti. "Ona neden katlanıyorsun?" diye homurdandı Veronica, kalıpları fırına sürerken. Ona vururdum, bir maşa ya da hokey sopası alıp kafasına vururdum ya da oradan ayrılırdım. Gidecek hiçbir yerim yok, diye cevap verdi Lena duvara yaslanarak. Dünyadaki tüm ailemden geriye sadece Nikita ve kızımız kaldı. Bilmiyorum, dedi Veronica başını sallayarak. Öyleyse kendine başka bir adam bul. Bütün bunlara neden katlanıyorsun? Lena hüzünle güldü ve başındaki eşarbı çekti. Yüzünün sol tarafı, şiddetli bir yanıktan kalan buruşuk, pembemsi bir desenle kaplıydı. Yara izi şakağından başlayıp kulağına kadar uzanıyor ve çenesine kadar uzanıyordu. İşte bu yüzden Lena, bunu gizlemek için, başörtüsünü her zaman kilisede giyer gibi, neredeyse tüm başını örtecek şekilde, sadece gözlerini açıkta bırakarak takardı. Sanki iki küçük, dipsiz mavi göl gibiydiler, her zaman berrak, nazik bir ışıkla parlıyorlardı, bir bakış yakaladıklarında. Uzun, kalın kirpiklerle çekingen bir şekilde gizleniyorlardı. Açık sözlülüğümü mazur görün, dedi Veronica, ama açıkçası sen küçük bir köpek gibisin. Ne zaman kendine saygı duymayı öğreneceksin? Sen bir insansın, itaatkar bir sığır değilsin. Senin için üzülüyorum. Lena'nın sırtını dostça sıvazladı ve onu, fırın işçilerinin genellikle ekmek pişene kadar çay içip dinlendikleri küçük odanın kapısına doğru dürttü. Kısa sürede mekanın her yerine hoş, ağız sulandıran bir koku yayıldı. Lena ve Veronica altın kahverengi somunların olduğu kalıpları çıkarıp masanın üzerine koymaya başladılar. Ekmek o kadar çoktu ki. Birkaç yardımcı işçi ekmekleri tahta raflara taşırken epey yoruldu. Sonunda kadınlar son ekmekleri çıkardılar, yağlanmış ellerindeki kırıntıları silkeledi. Ve memnuniyetle iç çektiler, vardiya bitmişti. Öbür gün görüşürüz, dedi Veronica ve onu otobüs durağına kadar geçirdi. Ve söylediklerimi bir düşün. Hala çok gençsin. Neden kendine eziyet ediyorsun? Düşüneceğim, diye söz verdi Lena. Kendine dikkat et. Meslektaşı genişçe gülümsedi, ceketinin cebini karıştırdı ve büyük bir çikolatalı yumurta çıkardı.
Al bunu, neredeyse unutuyordum, dedi ve küçük Egor'a uzattı. Ve Nika teyzeden ona selam söyle. Ve kocaman çizmeleriyle ıslak Kasım karının üzerinde ağır adımlarla yürüdü. Lena, elindeki kırılgan yumurtayı sıkıca tutarak, tıklım tıklım dolu otobüse güçlükle sığıştı ve yorgun bir şekilde bir koltuğa çöktü. Gün daha yeni başlıyordu. Doğudaki ufuk aydınlanmaya başlıyordu ve bütün gece parlak bir şekilde yanan yıldızlar sönmekte olan bir ateşin közleri gibi sönüyordu. Lena, yanmış yanağını, birinin üzerine küçük bir kalp çizdiği soğuk pencereye dayadı. Motorun monoton uğultusu ve yolcuların kısık sesleri onu uyuttu. Lena ve Nikita, kır evlerinde çıkan yangından sonra annelerinin yanına taşındılar. İşte o korkunç izi bırakan yangındı. Lena, işten eve dönerken sarhoş olan Nikita'yı kurtarmak için alevlerin içine girdiğinde 6 aylık hamileydi ve doktorlar oğlu için çok endişeleniyordu. Ancak neyse ki korkuları yersiz çıktı. Çocuk bir ay erken doğmuştu ama güçlü ve sağlıklıydı. Ancak kesinlikle memeden uzak duruyordu. Bu yüzden Lena mamaya geçmek zorunda kaldı. Kaynanası ona dairede ayrı bir oda vermiş ve onu alkolik oğlunun saldırılarından mümkün olduğunca korumuştu. Olga Nikolaevna, gelinine karşı genel olarak soğuk davranıyordu. Hatta bazen açıkça hoşnutsuzluk gösteriyordu. Ama artık oğlunu sevmiyordu. Her zaman bir kız çocuğum olsun istedim, diye paylaşmıştı bir keresinde. Kızlar bir şekilde daha kolay, onları rahatlıkla evlendirebiliyorsun ama bu işe yaramazla mı? Beni hiç dinlemedi. Tıpkı rahmetli babası gibi bir asalak. O içkiden çürümüş, bu da, Allah affetsin, aynı şekilde son bulacak. Beni şaşırtan şey, senin gibi iyi kalpli, uysal bir kızın, böyle bir serseriye nasıl aşık olduğun. Lena, Nikita'da ne bulduğunu bilmiyordu, bu yüzden sessiz kaldı ve uzun kirpiklerini kırpıştırdı. Bazen Olga Nikolaevna'nın keyfi kaçıyordu. Aniden gelen iyi niyet ve sevgi patlamaları ve gelinini mutfağa çağırır, yaptığı yemeklerden ona ikram eder, iş hakkında sorular sorardı. O anlarda sanki kaynanası, henüz doğmamış kızı için yüreğinde biriktirdiği tüm anne şefkatini ona döküyordu. Bir süre sonra Olga Nikolaevna gitmişti. 70. yaş gününden birkaç gün sonra, pencere kenarındaki en sevdiği koltukta otururken geçirdiği kalp krizi sonucu hayata veda etti. Annesinin cenazesinden sonra Nikita kendine gelmiş gibi görünüyordu. Bir inşaat şirketinde işe girdi. Hatta iyi para kazanmaya bile başladı. Ama sonra her şey yeniden başladı. Bir kez daha içki içtikten sonra kovuldu. Nikita, geçimini tamamen karısının sırtından sağlamaya başladı ve hatta karısının mütevazı kazancından bile memnun değildi. Ve şimdi, komşusuyla içki içtikten sonra eve gelen Nikita, vardiyasından çıkmış uyuyan karısını uyandırdı ve öğle yemeği istedi. Lena önüne bir tabak koyduğunda, "Bu ne?" diye sordu.
Sebze güveci mi, diye cevap verdi. Et nerede, diye sordu kocası kaşlarını çatarak, kadının yaptığı yemeği küçümseyerek. Dün sana et almanı söylemiştim. Sklerozun, sağırlığın mı var? Lena buzdolabını karıştırdı ve birkaç sosis buldu. Bunların adamın öfkesini yatıştıracağını umuyordu. Et yok, dedi sosisleri dilimlerken, ve para da yok. Maaş günü geldiğinde et olacak. Bu da ne, diye gürledi koca, Egor'un yediği çikolatalı yumurtanın ambalajını işaret ederek. Bu saçmalığa para var, ama ete para yok. Ben almadım. Bir arkadaşımız ikram etti. Arkadaşın sana ikramda bulundu. Nikita, etsiz bile lezzetli olan güveci kürekle yedi. Sana et ısmarlamalıydı. Sen bir aptalsın. Ondan borç almayı düşünmedim. Lena sobanın başına oturdu ve gözlerinde biriken yaşları sildi. Neden bana sürekli hakaret ediyorsun, diye sordu titreyen bir sesle. Sana ne kötülük yaptım? O yangında hayatını kurtaran ben değil miydim? Burada oturuyorsan benim sayemde, çünkü seni alevlerden çekip çıkarmak için kendimi ve oğlumu riske attım. Parmaklarını yara izinin üzerinde gezdirdi ve Nikita utançla arkasını dönüp kaşını düşürdü. Hadi ama, sızlanma, diye mırıldandı sıkıntıyla. Kadınların gözyaşlarına dayanamıyorum. Peki ya yangın? Beni kurtarmanı ben istemedim. Belki de kaderim buydu, diri diri yanmak. Aynaya bak kendine. Belki de kafanın arkasında bir hale vardır. Lena buruşuk havluyu kocasına fırlattı ve mutfaktan dışarı koştu. İnce duvarın ardındaki odada Egor huzur içinde uyuyordu. Birkaç gün önce anaokulu karantinaya alındı ve oğlunu komşusu Natasha teyzeye bıraktı. Nikita sanki çocuk yokmuş gibi, oğluyla neredeyse hiç iletişim kurmuyordu. Sadece ara sıra, sanki çocuğu fark etmiş gibi Nikita ona ilgiyle bakıyor. Komik suratlar yaparak göz kırpıyordu. Egor, babasının nihayet dikkatini çektiğini görünce çok seviniyor, neşeyle gülüyor, bir şeyler geveliyor ve küçük ellerini çırpıyordu. Geri kalan zamanlarda Nikita mesafeli duruyor ve hiçbir babalık görevini yerine getirmiyordu. Ama Lena buna sevinmişti. En azından kocası çocuğa el kaldırmadı. Oğlunun yanına gitti ve uyandığında Egor kollarını ona doğru uzattı. Lena elini yavaşça saçlarının arasından geçirdi. Çocuk anlaşılmaz bir şeyler mırıldandı ve göğsüne eski bir peluş ayı bastırarak tekrar uykuya daldı. Uzun süre beşiğinin başında durup onun sakin yüzüne baktı, zorlu hayatında Egor adında böylesine Parlak ve sıcak bir ışığın var olmasına sevindi. Kışın ilk ayının ilk günüydü. Kent, yeni yıl tatilini kutlamak için tüm hazırlıklarını tamamladı. Sokaklarda rengarenk ışıklar neşeyle parıldıyordu. Çok sayıda buz pateni pistinden ise yüksek sesli müzikler geliyordu. Ama hiçbir sevinç hissetmiyordu. Lena mutfakta oturmuş, kocasının acı haberi vermesini bekliyordu. Nikita, bir içki ziyafetinin ardından uyanıp sendeleyerek mutfağa girdi ve ona öfkeyle baktı. "Neden bu kadar ekşi?" diye sordu, susuzluğunu giderirken. Lena kollarını göğsünde kavuşturup ona kasvetli bir şekilde baktı. "Artık iş yok," diye cevap verdi. "Bundan sonra ne yapacağımı bilmiyorum." "Nasıl iş yok?" Nikita anlamadı. "Aynen öyle. Fırınımızın sahibine kanser teşhisi kondu. Ciddi bir beyin tümörü. Bu yüzden her şeyi satıp parayı ameliyata harcamaya karar verdi. Ve o zamana kadar fırın daha iyi zamanlar için kapalı. Ne zaman gelir, kim bilir. Kısacası hepimiz evlerimize gönderildik." Nikita ağır ağır bir tabureye oturdu ve uzun süre başını kaşıdı, sinirli bir şekilde dudağını ısırdı. "Yani şimdi parasız mı oturacağız?" diye sordu sonunda. Lena omuz silkti ve sırıttı. "İş bulursan yapmayız," diye alaycı bir şekilde cevap verdi. "Otobüs durağında bir ilan gördüm. Bir mağazaya yükleyici lazımmış. Numarayı yazdım. O zaman ihtiyacın olursa ara," diye çıkıştı koca ve buzdolabına doğru gitti. "Ne yani, beni yükleyici mi yapacaksın? Sırtım ağrıyor, iki fıtığım ve kondrosis var." Buzdolabından yarıya kadar dolu bir şişe çıkarıp içindekini bir bardağa boşalttı. İlaçtan Nikita'nın vücuduna yayılan hoş sıcaklık, kısa sürede dayanılmaz bir soğuğa dönüştü. Dişlerini gıcırdattı, şişedeki son damlaları ağzına döktü ve hıçkırdı. "Zaten bir iş bulman gerekecek," diye ısrar etti Lena. "Nasıl yaşayacağız?" Nikita masaya oturdu ve yorgun bir şekilde esnedi. Gözleri puslu bir perdeyle bulutlanmıştı ve şimdi taburede bir değil iki kadın oturuyordu. Sesleri gübre yığınının üzerindeki sinekler gibi rahatsız edici bir şekilde vızıldıyordu. "Neden beni sıkıştırıyorsun?" diye kükredi Nikita kollarını sallayarak. "Git çalış, dedim sana, hastayım. Sen ve bir sarhoş," diye mırıldandı Lena. "En azından oğlunu düşün." "Onu düşünüyorsun," diye bağırdı Nikita, aniden öfkelenerek. "Onu doğurmanı ben mi istedim? Kürtaj yaptırabilirdin, hepsi bu. Belki de benim bile değildir. Belki de sen başkasıyla yatıp bana başkasının çocuğunu getirdin. O testi yapmam lazım." Lena dayanamayıp kocasının yanına koştu ve yanağına sert bir tokat attı. Nikita kükredi, masayı devirdi ve iki eliyle kızın boğazını yakaladı. Lena kıvranıyor, hırıltılı nefesler alıyordu ve kocası daha sert sıkıyor, pis pis gülümsüyordu. Bir dakika, belki iki dakika sürdü.
Sonra Nikita parmaklarını gevşetti ve çırpınarak nefes almaya çalışırken yere düşüp mutfaktan sürünerek çıktı. "Nereye gittiğini sanıyorsun?" diye sordu Nikita, karısının peşinden giderken. "Herhangi bir yere," diye cevapladı ayağa kalkarken. "Ben bir yer bulurum, merak etme." "Bu suratla sana kimin ihtiyacı var?" diye alaycı bir şekilde sordu kocası, sol yanağına bir tokat atarak. "Yüzün hiç hoş değil. Eskiden de güzel değildin, şimdi daha da güzel değilsin." Lena sessizce birkaç eşyasını bir çantaya doldurdu, oğlunu kucağına aldı ve sessizce evden çıktı. "Anne, nereye gidiyoruz?" diye sordu Egor, ona bakarak. "Teyze Veronika'nın yanına gidiyorum," diye cevap verdi. "Biraz sabredin, ben de yoruldum." Karla kaplı kaldırımda ağır ağır yürüyerek şehrin dışına doğru ilerliyorlardı. Veronika, otoyol boyunca yaklaşık 7 kilometre ve orman yolu boyunca 2 km uzaklıkta küçük bir yerleşim yerinde yaşıyordu. Yol parası yok, cebindeki parayla oğluna istasyonun yakınında satan anneannesinden bir börek aldı ve geçen arabaları kıskançlıkla izledi. Lena otoyolda birkaç kez otostop çekmeye çalıştı, ancak arabalar yavaşlamadan hızla yanlarından geçti. Bu yüzden el ele tutuşarak yol kenarında yürümeye devam ettiler. Bu arada hava kararmıştı, kurtlar ormanda hüzünlü bir şekilde uluyor, gökyüzünde yükselen ayı selamlıyor, çıplak kara ağaçlar şiddetli kırağdan dolayı yüksek sesle çatırdıyor, bükülmüş dallarını yıldızlı gökyüzüne doğru hüzünlü bir şekilde uzatıyorlardı, ürkütücüydü, soğuktu. İncecik çizmeler içindeki ayakları çoktan donmuştu ve uzun kirpikleri kalın bir kırağıyla kaplanmıştı. Egor onun yanında yürüyor, ördüğü atkısına sessizce burnunu çekiyor, ara sıra yün eldivenlerinden çıkardığı üşümüş ellerine üflüyordu. "Anne, çok yoruldum," diye yalvardı ama o kadar yavaşladı ki Lena onu sürüklemek zorunda kaldı. "Yürüyemiyorum." Oğlunu kucaklayıp daha ileriye taşıdı. Ölümcül bir yorgunluk hissetmeden önce bir kilometreden fazla yürümedi. Bacakları kendiliğinden büküldü ve Lena oğluyla birlikte otobüs durağının yakınındaki yumuşak bir kar yığınına düştü. "Biraz dinlenip yola devam edeceğiz," dedi Egor'u kendine doğru çekerek. "Birazcık. Önemli olan uyuma evlat." Egor artık annesini duymuyordu, göğsüne kıvrılıp uyukluyordu, burnundan çıkan beyazımsı buhar karanlık havada yükselip eriyordu. Lena, ceketinin düğmelerini zorlukla açarak oğlunun üzerine örttü ve gözlerini kapattı. Ağır, yapış yapış bir uykudayken, yüzünde ateşten veya aydan kaynaklanan titreşimler hissediyordu. Sonra kulaklarına boğuk bir uğultu ve birinin endişeli sesinin onu çağırdığı duyuldu. Lena cevap vermedi, sadece oğlunu daha sıkı kucakladı ve yan tarafına döndü.
"Kalk," diye emretti biri ve onu yukarı çekti. "Ne düşünüyorsun?" Lena gözlerini zar zor açtığında sakallı bir yabancının yüzünü gördü. "Uyumak istiyorum," diye inledi. "Biraz dinlen." Adam onu ve oğlunu Gazelle marka minibüsüne taşıdı ve kapıyı çarptı. "Uyan güzellik," dedi ve Lena'nın yanaklarına vurdu. "Yaşamaktan yoruldun mu? Al, sıcak bir çay iç." Lena uyuşmuş elleriyle termosun kapağını tuttu ve ihtiyatla bir yudum aldı. Donmuş bedenine hoş bir sıcaklık yayıldı ve hala uyuyan Egor'un ağzına biraz çay döktü. Adam kaloriferi sonuna kadar açtı. Kabinde hava gerçekten çok sıcak oldu. Bunun üzerine yabancı kalın ceketini çıkarıp çocuğun üzerine örttü. "Elini ver bana," diye sordu Lena'ya. Kadın itaat etti ve adam kürk eldivenlerine nefes vererek onları kadının ellerine geçirdi. "İşte, daha iyi," diye gülümsedi ve direksiyona geçti. "Şimdi ısınacaksın." "Teşekkür ederim," dedi Lena sessizce ve o da gülümsedi. Bir süre sessizce yol aldılar. Lena, yol kenarındaki karla kaplı çam, köknar ve diğer ağaçlara ilgiyle pencereden baktı. "Peki ne oldu?" diye sordu adam başını çevirmeden. Lena isteksizce her şeyi anlattı ve yabancının yüzü soğuk aralık gecesi gibi asık ve karanlık bir hal aldı. "Ne piç kurusu," diye homurdandı ve direksiyona vurdu. "Kocanız da öyle. Dünya bu kadar pisliği nasıl taşıyor?" Başka bir şeyler mırıldandı ama Lena duymadı ve suçlu suçlu gülümsedi. Bu sırada otomobil otoyoldan ayrılıp yan yola girdi ve zifiri karanlıkta kayboldu. Birkaç dakika daha geçti ve farlar, arkasında geniş bir açık alanın bulunduğu, alçak tahta bir çitle çevrili, iki katlı büyük bir evi aydınlattı. Adam arabayı durdurdu, dışarı çıktı ve devasa kapıları açtı. "Bunlar benim alanım," dedi ve onu kulübeden dışarı çıkardı. "Çiftliğe hoş geldiniz." Lena, oğlunu kucağına alıp kurtarıcısını geniş ve sıcak bir odaya kadar takip etti ve rendelenmiş bir banka oturdu. Adam büyük sobayı yaktı ve üzerine su ısıtıcısını koydu. "Mikhail, adım bu," diye kendini tanıttı ve ellerindeki isi sildi. "Bu çiftliği 2 yıldır işletiyorum. İlk başlarda her şeyi eşimle birlikte yönetiyorduk ama şimdi tek başımayım." "Ona ne oldu?" diye sordu Lena. "Hastalandı ve öldü," diye içini çekti Mikhail. "Çocukluğundan beri mide sorunları vardı. Diyetler uyguladım, doktorlara götürdüm, türlü ilaçlar aldım, hiçbir şey fayda etmedi. Bir insan vardı, artık yok." Fırından ısıttığı lahana çorbasını çıkarıp 3 büyük kaseye doldurdu. Lena oğlunu büyük bir zorlukla uyandırdı. Egor, nerede olduğunu anlayamayarak başını ilgiyle çevirip kütük duvarları incelemeye başladı. Mihail ona ballı ılık süt ve büyük bir parça beyaz ekmek getirdi. Egor iştahla ödülün üzerine atıldı ve sütü gürültülü bir şekilde yudumlayıp ekmeği içine bandırdı.
Demek seni kovdu, dedi Mikhail, kaşığıyla et avlarken. Ve gidecek hiçbir yerin yok. Sana bir iş teklif etsem. Kabul eder misin? Bir iş mi, diye hayretle haykırdı Lena. Ne tür? Bir sütçü kıza ihtiyacım var, diye açıkladı Mikhail sakin bir şekilde. Çiftliğin küçük ama dost canlısı ekibi. Maşa adında bir sütçü kız yeni evlendi. Sonra da doğrudan doğum iznine çıktı. Yerine birine ihtiyacımız var. Konaklama ve iyi bir maaş sağlayacağım. Hepsi resmi ve zamanında. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum, diye başını salladı Lena. Hayatımda hiç inek görmedim. Ve onlardan korkuyorum. Ya kıçına vururlarsa? Onlardan neden korkuyorsun, diye güldü Mikhail. Ayıdan bile beter. Kadınlarımız sana her şeyi öğretecek. Karmaşık değil. Peki deneyelim mi? Lena biraz düşündü ve kararsızca gülümsedi. İşte böyle, diye özetledi Mikhail. Şimdi yemeğini bitir ve yatağa git. Ben yukarıdaki yatağı hazırlarım, orada büyük bir yatak var. Gece üşürseniz kaloriferi açın. Yarın sabah size her şeyin nasıl çalıştığını göstereceğim. Egor sütünü bitirince yanlışlıkla kil bardağı düşürdü ve bardak büyük bir dehşetle yere düşüp parçalandı. Önemli değil, bu iyi şans getirir, diye aceleyle çocuğu sakinleştiren ev sahibi, dayanışma içinde kendi fincanını yere çarptı. İşte tereyağı çalkalayıcımız, dedi Mikhail, binaları işaret ederek tura başlarken. Şurada peynir mandırası var. Henüz çok az üretiyoruz ama nicelikten çok niteliğe önem veriyoruz. Ve orada ineklerimiz yaşıyor. Hadi tanışalım onlarla. Lena'yı kolundan tuttu ve boğuk böğürmelerin geldiği uzun ahıra doğru yöneldiler. Alçak tahta taburelere oturmuş iki kadın, boynuzlu hayvanlarını hızlı ama nazik hareketlerle sağıyorlardı. Merhaba kızlar, diye selamladı Mikhail. İşte yeni kan. Ona zorbalık yapma. Yapmayacağız, diye güldü kadınlar. Ne, biz holigan mıyız? Öyleyse ben gidiyorum, dedi Mikhail ve sonunda Lena'ya, bir şeye ihtiyacın olursa buralarda olacağım. Utanmayın, hepimiz burada bir aileyiz. Değil mi kızlar? Doğru, diye hep bir ağızdan bağırdılar sütçü kızlar ve sessizce kıkırdadılar. Lena, olgun bir domates gibi kızararak yanlarına oturdu ve onların koordineli çalışmalarını dikkatle izledi. Bir yıl fark edilmeden uçup gitti. Kar fırtınaları yeniden başladı ve çıplak, donmuş toprak bahara kadar uykuda kaldı. O sırada Lena ve Mikhail evlenmişti. Çiftlikleri birkaç bina daha eklenerek büyüdü ve inek sürüsü iki katına çıktı. Mihail ayrıca bir sürü koyun satın aldı ve bitişikteki çorak araziyi de onlara Tahsis etti ama asıl ekleme henüz yapılmamıştı. Lena, yüreğinin altında bir oğul daha taşıyordu ve Mikhail, onun gelişini heyecanla bekliyordu. Aralık ayının başlarında, şiddetli donlar başladığında, üçü geniş oturma odasında oturmuş, ormandan yeni getirdikleri Noel ağacını süslüyorlardı. Kurulum için erken gibi görünüyor, dedi Lena eski bir çelengi çözerken. Belki birkaç hafta bekleyebilirsin. Dökülür. Dökülürse yenisini alırız, diye el salladı Mikhail. Tatili çok özlüyorum. Değil mi Egor? Çocuk başını salladı ve Mikhail onu omuzlarına aldı. Böylece çocuk büyük kırmızı yıldızı en tepeye yerleştirebildi. Birdenbire avluda iki köpek boğuk bir sesle havladı. Sadık muhafızlar, Bandit ve Pluto. Mikhail koyun postundan paltosunu giyip kontrol etmeye gitti. Tanrı aşkına yardım edin, diye acınası bir erkek sesi duydu. Fakire bir şey ver. Sus, haydut, diye bağırdı Mikhail, köpekleri kulübelerine zincirlerken. Plüton, aşağı. Şimdi açılıyor. Kapıyı hızla açtı ve yolda yırtık pırtık bir koyun postu ve delik valenki giymiş kambur bir serseri gördü. Beklenmedik misafir garip bir şekilde kıpırdandı ve bir şekilde ısınmak için yanlarına vurdu. Mikhail içeri girmesini teklif etti ama yabancı reddetti ve öksürdü. Kışlık birkaç giysi alabilir miyim, diye sordu ev sahibine bakarak. Bir ceket veya çizme. Komşular yardım edebileceğini söyledi. Sanki imkanın varmış gibi. Beni öyle sanmayın. Duraksadı ve saçma sapan şeyler mırıldanmaya, burnunu çekmeye başladı. Bu arada Mikhail pencereye bir çubukla vuruyordu ve Lena dışarı baktığında onu dışarı çağırdı. Karısı dışarı çıktığında, eski eşyalarımdan birkaçını getir, diye rica etti. Ceket, bot, kapitone battaniye. Ve biraz yiyecek. Lena başını salladı ve bir an durup dilenciye baktı. O da ona baktı ve çenesi düştü. Lena, diye mırıldandı gözlerini kaçırarak. Merhaba. Bunu beklemiyordum. Demek şimdi buradasın. Tamam. Mikhail anlamaz gözlerle önce ona, sonra karısına baktı. Eski kocam Nikita ile tanışın, diye gülümsedi Lena. Hatırlıyor musun, sana ondan bahsetmiştim. Mikhail beklenmedik misafire bir dakika baktı, sonra aniden dönüp köpek kulübelerine doğru yöneldi. Haydut, diye kükredi ve köpekleri zincirlerinden çözdü. Plüton. Yakala onu, yabancı. Gerçekten korkan Lena, kocasına koştu. Misa, ne yapıyorsun, diye bağırdı ve kollarını tuttu. Günah işleme. Bırak gitsin, yoksa onu parçalayıp öldürürler. Aşağı, Plüton, haydut, yer. Köpekler çılgınca havlıyor, inliyor, kime itaat edeceklerini bilemiyorlardı. Nikita, olan biteni anlayınca eski pantolonunu tutarak koşmaya başladı.
"Hey, dur, pislik," diye bağırdı Mikhail arkasından. "Gel buraya. Korkma, sana dokunmam." Nikita durdu ve tereddütlü bir şekilde geri döndü. "Lena, beni affet," diye bağırdı ve eski karısının ayaklarına kapandı. "Ben bir aptalım. Bir aptal. Beni kandırdılar, her şeyimi aldılar, beni bir çocuk gibi kandırdılar." Çizmelerini öpmeye başladı. Lena hızla geri çekildi. "Dışarıda gece var," dedi Mikhail, Nikita'ya iğrenerek bakarak. "Şu malları al ve şuradaki koyun ağılına git. Geceyi burada geçir, yarın seninle ne yapacağımıza karar veririz." Nikita ağır paketi kaptı ve ev sahiplerine durmadan teşekkür ederek, bacasından kara dumanlar çıkan ağala koştu. "Böyle bir alçağa neden yardım ediyorsun?" diye sordu Mikhail, eve girerken Lena'ya. "Onu ancak mezar düzeltir." "Belki," diye başını salladı Lena. "Ama kötülüğe kötülükle karşılık vermemeliyiz. Bu yanlış." "Ah, benim iyi kalpli güzelim," diye güldü Mikhail ve Lena'nın yanık yanağından öptü. "Sen melek gibi bir ruha sahipsin." Ve karısını tıpkı ilk karşılaşmalarındaki gibi kollarına alıp, küçük yaramazın anne ve babasıyla birlikte beklediği büyük, şirin eve taşıdı. Hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğenip bana destek olun ve yeni hikayeleri kaçırmamak için abone olurken zili açmayı unutmayın. Sana en iyisini diliyorum.